Şanlıurfa'da Düve, Düveçet Aşireti Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği'nin açılışı gerçekleştirildi.
Başkanlık görevini Murat Taşdelen'in üstleneceği derneğin pazar günü gerçekleştirilen açılışına yoğun katılım sağlandı. Düveçet Aşireti Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği, Hayati Harrani Caddesi'nde bulunan dernek binasının açılışı sekiz Ocak Pazar günü saat on birde gerçekleşti. İstişare Kurulu Başkanlığı görevinin üstleneceği dernekte başkanlık görevinde Murat Taşdelen olacak. Derneğin çalışmaları kapsamında birlik, beraberlik, maddi durumu iyi olmayan öğrenci ve ihtiyaç sahibi ailelere yardım etmek hedefleniyor. Açılışı gerçekleştirilen derneğin başkanı Murat Taşdelen, amaçlarının birlik ve beraberlik içerisinde bulmak olduğunu belirterek konuşmasını şu sözlerle sürdürdü.
Bugün itibariyle Düveçet Derneği'nin e, açılışına akrabalarımız şeref verdiler. Amacımız kırsaldaki ve merkezdeki akrabaları bir çatı altında buluşturmaktı. E, ilk projemiz merkezde bir taziye evi, bir kültür dayanışma evi yapmak. Beraberinde e, S T K'ların e, yaptığı faaliyetlerin çoğunu kapsam içine alıp spor olur, e, gençlere burs olur. O manada çalışmalarımıza devam edeceğiz. sekiz kişiyle kurduğumuz bir dernek. Katılımlar gün, gün geçtikçe çoğalmaktadır. Maddi manevi desteklerini esirgemeyen bütün akrabalarımıza teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.